Huhu, evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle birlikte güzel bir videoyla karşınızdayız. Oh evet, bayağı bir eğlenceli hissediyorum. Evet ve bu yüzden de sizlerle birlikte güzel bir içerikle karşınızdayım. Evet, cebimde ne varmış? Aha. Evet, peçete buldum da, evet, bundan dolayı biraz şey, evet, peçete biraz kirli görünebilir ama yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir içerikle karşınızdayım. Evet. Burada olan üstünde şey Minecraft şeyi var. Ters görünüyor. Kamera ters çeker. Ama neyse, bunu aslında unutmayın. Evet. Evet, bu şimdi sizlerle birlikte şimdi nasıl mıydı? Evet, sizce mesela evet, oyunlarda neler olabilir veya ne başımıza gelir? Onu düşünüyoruz. Evet, oyunlar bayram olsa nasıl olur diye soracağım. Evet, bugün şimdi sizlere bunları anlatmak istiyorum ve nasıl götüreceğinizi de merak ediyorum. Ama öyleyse bu sanırım şu şekilde olabilir. Evet. O zaman şimdi başlıyoruz. Evet. Bakın. Evet, buradaki kalemliklerden bir tane çıkartıyorum ben. Evet. Evet, buradaki iki değerli kalemim burada. Evet. Evet, bayramlarda uygun olan bu değerli kalemleri her zaman saklayacağım. Ömrüm boyunca. Bundan dolayı. Evet, ve bunlar sanırım çıkmıyor. Aha. Bakın. Nasıl ama? Evet. Evet, yine ailemde değerli kalemler buldum. Gerçekten çok etkileyici. Etkileyici olduğu için de zaten bunları sizlere göstermem gerek. <laughs> Bunu şimdi nereye koymam gerekiyor? Nereye koymalıyım? Nereye koymalıyım? Buldum. Evet, bunu yazlık havluların altına saklayacağım. Evet. Bunun arasına koydum. Evet, kimsenin bulamaması için buraya koydum. Neyse. Ben gidiyorum. Ay, neden böyle oldum ki? Ben de anlayamadım. Ama bence kesinlikle kesinlikle bir taraftan da farklı bir şey yaratmalıyım. <laughs> Ben ne diyeceğim? <laughs> He? Sen de, aha, sen de kimsin? Şşt, hemen dur. Ay, aha. Bu kalemmiş ya, evet, canlandı sandım. Evet, canlanmaz ki zaten. Bir şey olmaz. Aha. Aha, bakın. Bu peçeteyi sanırım her birisinin başına koyduğum zaman o kişi canlanıyor. Evet, canlanması bizim için büyük bir zarar. Bundan dolayı da bunun bir çözümü mantığının çağrılması çok önemli, gerekli. Ay.
Ay yırt gitsin ya. Bunları neden yırtmamışım ki? Yırtalım, yırtalım, yırtalım şöyle. Of. Evet, ne kadar saçmalık. Evet, bayramın gizli hazinesini arayacağız. Ama neyle? Evet, şimdi bunlardan yollayayım. Ha, bakın. Evet, bu bizim mikrofonumuz olacak. Evet, bakın, evet, bu mikrofonda bize neler göstereceğiz. Onları sizlere açıklayacağım. Bakın. Evet, bu mikrofon bizlerin açıklığı. Açık olduğu için bakın. Ses deneme 1 2. Ding ding. <laughs> Bayram, evet, bayramda, evet, bayramın gizli hazinesi farklı yönlerden bulunması gerek. <laughs> Bakın. Evet, ne yapsak, ne yapsak şimdi? <laughs> Bakın mesela hop, evet, gözlüklü dünya. Evet, nasıl görünüyor? Evet, gözlüklü dünya bize yardım edecek. Bak canlandı. Hadi gidelim mi? Aha, evet, bu da bizimle gitmemizi istiyor. Ondan dolayı hadi gidelim. Neredeydi bu? Evet. Burada. Bakalım. Heh. Evet. Evet, kalemimizin adı Metro Edmund. Çok, evet. Evet. Bu ters okuyor. Bunun düz çevirisinin ne olduğunu siz artık yorumumuza takipte kaldırırsınız. Oh. Ne kadar, ne kadar bıktığımı söyleyebilirim size. Ama deneyecek bir şey yok. Denemekten vazgeçmeyeceğiz. Evet. Ne yapsak şimdi, ne yapsak? Aha. Bakın buradan sizlere şöyle çektirmem gerek. Evet, turuncu kulaklığımız var burada. Hop. Evet. Aha. Hop dedim ve bir dakika. Ne olması gerek? Hop diyorum ve hoppa. Bakın ve evet, bakın şeyi, bakın lastikle balık tutar gibi manyetik tuttuk. Uuu, bu nasıl oluyor? Hopa, düştük ama olsun. Hiçbir şeyimiz olmaz. Aha. Evet, düşürmemize rağmen hiçbir şey başımıza gelmez bizim. Oo, bu da açılmış buradan. Taktım. Evet, takılması bizim için çok zorlukta gelebilir ama hiç bizim sıkıntımız da değil. Çünkü biz daha farklı yollar biliyoruz. Evet, yolları siz de anlayabiliyorsunuz umarım. Neyse. Evet, şimdi ne yapmamız gerek? Ay. Oo, evet, artık bunları da hazırlamanın vakti geldi. Evet, bu kalemi, evet, bayramın gizli hediyesini, bayram gizli hediyesini korumam gerek. Korumam olduğu gibi bunların da çok önemli olduğunu söyleyebiliyorum. Gerçekten.
Ay, şöyle açalım. Oba bakın. Nasıl ama? Açtım bunu bu şekilde. Evet. Buradan kapatıyoruz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Görelim. Ne halletsek, ne halletsek. Aha. Bir fikrim var. Bu fikir ise şu. Artık bizlerin şunun korunmasının vakti geldi. Evet, bundan dolayı evet. Bu korunması gereken aletimiz bizler için bir değer kaynağı yürüttü. Bu yüzden artık bunu bu gözlüğümüze emanet etme vakti geldi. Evet. Aha. Evet. Evet, bayramın değerli hazine, bayramın hazinesini gizlice sakladık ve evet, büyük bir olaya varmış bulunuyoruz. Gurur duyuyor musunuz? Heh, kafa da sallıyor bak. Evet. Gerçekten çok iyi ve bulunduğunu söyleyebilirim. Evet, bayram içinde ben bunları seviyorum. Hı hı. Neyse. O zaman şimdilik hoşçakalın diyorum. Herkese iyi bayramlar. Evet, bayramımız mübarek olsun ve hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.